Evet efendim.
Hazır değil mi Barkan? Hazır.
İkisi de hazır.
Evet.
Hiçbir problem yok.
Baha da hazır.
Hiçbir sorun yok.
Evet.
Evet, evet.
Her şey güzel.
Aynı şekilde bakın burada belli zaten. Bakın kanat kısmında da bir hata yok.
Şu gelen araç.
Pakistan heyeti herhalde.
Henüz olağan dışı bir durum yok.
Burası fazlasıyla sakin.
Bırak öyle kalsın Ülke.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Güzel bir alışveriş olsun.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Barkan'ı size mühendis bey anlatacak.
Şu çantayla gelen vurulan şoför değil mi?
Öyle görünüyor.
Ne çabuk iyileşmiş bu herif.
Adamın kolunda askı var, hala test için gelmiş.
Ne diyeyim? Görev aşkı.
Adam şoför.
İşte fedakar bir şoför demek.
Test için kritik bir konum değil ki şoförlük. Yani gereksiz bir fedakarlık gibi, değil mi?
Barkan insansız kara aracı yedi altmış iki milimetre veya on iki yedi milimetre makinalı tüfek veya kırk milimetre bomba atar da Barkan'ın üzerine entegre edilebiliyor. Gerekirse Barkan çeşitli keşif sistemleri de taşıyabiliyor.
Şüpheli durum tespiti.
Negatif.
Negatif.
Asayiş Berkemal.
Özellikle meskun mahal operasyonunda Barkan'ın sahada büyük faydasını görüyoruz. Ulaşım sağlayamadığı veya atış açısı dışında kalan hedeflerle biraz sonra demonstrasyonunu yapacağımız SİHA'mızla yapay zeka yardımıyla haberleşerek havadan ve karadan koordineli bir saldırı gerçekleştirmeleri de mümkün.
Şoför neden içeriye giriyor?
Bunda anormal ne var Uzay? Adam o şirkette çalışıyor zaten.
İçerideki kameralara erişimimiz var mı?
Evet. Yani bugün için yetkilendirmemiz var.
İçeriden de takip edelim.
Tamam. Tamam bağlanacağım, bağlanacağım da sen neden şüphelendiğini söyler misin bana?
Adam içeri girerken etrafına baktı. Askıdaki kolunu kullandı cebindeki kartı çıkartmak için. Yani hiç dün vurulmuşa benzemiyor. Bu adamda bir tuhaflık var. Gürcan, içerideki görüntüleri aktardıktan sonra hastaneyle temas kuralım. Bu adamın durumu neymiş bir öğrenelim.
Tamam.
İçerideyim. Server odasına giriyorum.
Kartı aldın mı?
Evet. Parmak izi de kart da tamam.
Şu anda başka bir bilgi göremiyorum ekranında.
Ee, evet.
Dediğim gibi sistemde bir sorun olmuş.
Ee, ta- tam olarak saat belli mi?
Saati net göremiyorum.
Anlıyorum.
Diğer çıkışlarla karşılaştırırsak sanırım öğleye doğru diyebiliriz.
Anlıyorum. Ha. Peki on bir on iki arası diyebilir miyiz?
Evet, olabilir.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne dediler?
Adam hastaneden çıkmış dün.
Nasıl?
Daha doğrusu kaçmış. Yani kimseye görünmeden çıkmış. Gece on bir ile on iki arası olduğunu düşünüyorum.
Hastaneye mi bağlanıyorsun?
Evet.
Server odasına girdim.
Ne kadar sürer işin?
Vaha'nın test uçuşu başlamak üzere.
Güzel.
Evet. Uzay. Adamı kaçırmışlar.
Kim? Dondur. S D'ye götüren adamların yüz taraması için yeterli mi görüntü kalitesi?
Sanıyorum. Eşleşme yapıyor. Evet. İkisinin de kimlik eşleşmesi tamam. Uzay. Şu e, iri olan var ya, o Türk. Terör örgütüne yardım ve yataklık suçundan beş yıl hapis yatmış. Altı yıl önce tahliye olmuş ve tahliye olur olmaz da yurt dışına kaçtığı tahmin ediliyor.
Diğeri?
Ha, diğeri... Yani bilemedim. Diğeri biraz ilginç.
İlginç.
Bulgar
Bulgar.
ve plastik makyaj uzmanı.
İlginç. Peki başka bir şey var mı? Terörle bağlantısı falan?
Hı. Kayıtlara göre sadece ismi, doğum tarihi ve mesleği var.
Operatör tüm unsurlar.
Dinliyoruz.
Yeni bir aldığımız istihbarata göre mühendisin vurulan şoförü hastaneden kaçırılmış.
Ne zaman?
Dün. İşin ilginç tarafı... Kaçıranlardan bir tanesi plastik makyaj uzmanı.
Nerede şu anda, içeride mi?
En son içeri girerken gördük. Biz de tespit etmeye çalışıyoruz.
Pınar, Sermet, heyetle kalın. Hakkı dayı, Hulki, biz şoförü arayacağız.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Evet, server odası. Server odasından çıkmış.
Ne zaman?
Ne zaman? Yaklaşık dört dakika önce. Uzay. Buradan Barkan testine müdahale edebilir.
Sen hemen yetkililere haber ver. Ben de bizimkilerle temas kuruyorum. Operatör tüm unsurlar.
Dinliyoruz.
Şoförün yerini tespit ettik. Yaklaşık dört dakika önce server odasından çıkış yapmış. Binanın en alt katında, kuzey ucunda.
Yakındayım. İntikal ediyorum.
Dikey iniş ve kalkış yeteneği, tam otonom görev kabiliyeti, farklı faydalı yüklerin entegre edilmesine izin veren modüler mimarisi ve daha birçok üstün özelliğiyle tüm insansız sistemlerle ortak harekat yapabilen bir bulut altı otonom hava aracıdır.
Buraya acil sağlık görevlisi gerek. Şoför kaçmış ancak bir şirket görevlisi yaralı.
Hemen irtibat kuruyoruz.
Şoförle görsel temas kuran var mı?
Negatif.
Negatif. Aramaya devam ediyorum.
Hallettin mi?
Evet. Virüsü yerleştirdim. Birazdan delik deşik olacaklar.
Şoförü gördüm. Batı çıkışından çıkarken beni görünce içeri doğru kaçtı. Takipteyim.